Ben sırtına geçeyim, ben çıkarım. Yani imzamı atarım.
Hazır mısınız?
Evet, evet.
Arkadaşlar yaklaşık ne kadardır?
iki üç ay var.
iki üç aydan fazla mı sıkıyor? Nereden bu? Bir sezon ya, bir sezon. Epeydir buraya gelmemiştik. Ya da şöyle geldik de videolaştıramamıştık bunları. Çok mu yakın giriyor bu bana? Sevdin mi beni?
En sevdiğim adamdır bu adam.
Ee, bugün itibariyle artık orman sezonu açılmıştır. Şöyle görüyorsunuz.
Bizden bir tık daha yukarılara kar yağıyor, doğru mu?
Şu an sanki inceden bir sulu kar varmış gibi de tam da şey yapamadım. Artık sezon açılıyor. <laughs> Videolar geliyor.
Bizi ne bekleyin?
Action, aksiyon.
Action. Ormanda kaybolmaya hazır mısın?
Evet.
He?
Evet. Ben her zaman hazırım.
O zaman şimdi önümüzden geçiyorsun.
Tamam.
Ee, ben sana telsizim var zaten. Enes gibi söyle. bir çarpı bir.
bir çarpı bir, bir.
Lan nar lan nar! Ne oluyor lan? He? Anasını da... Bu işin en büyük emektarı sensin. Sana teşekkür ediyorum kardeşim.
İşte bu kadar ya.
Çavuşları keşke takmasaydım. Çok pişman oldum.
Niye?
Her yerden çıkıyorum.
Zevki kalmadı.
Su videoları falan yaptık işte. Geldik boşa gitmeyelim diye.
Başkanın nerede?
Aa, o nerede?
Başkanın, başkanın nerede? Başkanın keşife gitmiş.
Nereye gitmiş? La kaybolur o küçücük bir şey zaten.
Şurada bir...
Gürcan! Gürcan yuu!
Bu arkadaş niye arkandan geliyor abi senin? Onda çavuş yok diye mi?
Kimi takip edecek abi? Beni takip edecek tabii.
Deneyimli.
Bak, bak bakayım şurada başka takip edecek adam var mı?
Şurada bak.
Bileği gücü bileği gücü takip eder.
Vay bak amca da geldi.
Bak asker asker geliyor bak.
Ee, bak asker.
Amcan kim senin?
Ecrin abi.
Beni çok kıskanıyor.
Niye? Hep sana hevesleniyor zaten. Yanındaki arkadaş kim?
Kıskanıyor beni.
Amcanın ne yolu acaba?
Bu e, şöyle bir
Kim hangisi?
Çok eğleneceğiz.
yaklaşık.
Çok.
Bu e, gölge oyunları yapıyor bu arkadaşımız.
Hadi bakalım. Patara patara biraz.
Evet, bunun gölge oyunları var. Onunla meşhur. Bilmiyorum, belki bir gün bir yerde karşınıza çıkarsa hele bir gölge oyunu yapabilir.
Fıkra bitti değil mi?
Abi turbo motordan büyük galiba.
Büyük ihtimal öyle.
Nerede senin?
Evet.
Evet.
Başkanımın arkasından sallıyordunuz. Hayatta sallatmam. La kaybolur o küçücük bir şey zaten.
Şurada bir...
Gürcan! Gürcan yuu! Başkanım bak senin için senin için neler söylediler ama ben şey yaptım hep.
Araban nerede abi?
Yalan. Oğlum başta bir kere sen hissediyor.
Oğlum nasıl anlıyorsun hemen ya?
Kulaklarım kızarıyor o zaman.
Artık tamam lan, millet oynattık gidelim ne yapacağız?
Millet oynattık mı?
He.
Kimse oynamadı ki.
E işte gidelim.
Murat oynadı mı?
Bu sudan geçiyor, başka bir şey yok.
Burada olma.
Bunda da ıslanmış.
Ha, bu da ıslanmış bak. Suyun yatalım içinde.
Hadi hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Ama Altan abi çok ısrar etti.
İleri mi devam ediyoruz?
Aynen gidelim.
Ne var yerde?
Evet.
Ya Ercan amca gözünü seveyim yavaş acık ya.
Abi vurma vurma.
Çok hor görmeyin, sakattır.
Benim oğlum sakattır.
Ayakları oturur, bir şey olmaz. Devam et.
Burada yan atlar yani.
Tam denk geldi.
Ömer sıkı tutun oğlum.
Dur. Dur. Olacak kalmadı ki gitti.
Az ileri ver.
Dur.
Dur. Bekle.
Ya şu eski olacak abi. Dur abi. Ya. Öbür demir alalım abi. Bir daha bu demir alayım da. Hadi daha gel, daha gelmem kalmadı.
Tamam.
Yener abi hakkın doldu, kenara çek. Altan sol içe, içeri gir oradan abi. Altan içeri gir. Memocan! Memoli! Al buradan sür. Oluyorum oluyor. Deniyorum deniyorum olmuyor. Olmuyor abi, çıkamaz. Yener abi burayı çıkamaz. Yener abi sağlam araba olsa yine çıkamaz burayı. Öyle bir huyu var çünkü. Bak. Ben o arabanın sırtına geçeyim, ben çıkarım. Yani imzamı atarım.
Baba.
Bir gün bu videoyu görürse Mehmet seni ben de patlatacağım der sana. Evet arkadaşlar, bir çekiş de geri al, geri al arabayı.
Varyatör açtı.
Al geri al, geri. Al geri. Tamam, hop. Arkada ağaç var, dikkat et.
Sağlı gel.
Ama arkadaki ağaca dikkat et.
İki, iki, iki yap.
Yüzünü al, yüzünü. Kimi çıktı?
Yemiyorum lan yine.
He?
Yine yemiyorum.
Ormanda savaş oldu sana millette ya.
Teröristler ormanın
Ayağım kayar bir şey. Oraya git. Oraya git. Ya da hey.
Niye bıraktın gazı?
Bırakmadım ki.
Kesiliyor mu?
Orada sağa vurmayacaktın. Şöyle dimdik vuracaktın.
Yok, arkada açılıyor böyle.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Arabada Levent var, o yüzden çıkamaz. Vallahi. Arabada Levent olduğu için. Ne oldu?
O nereye ucuz?
Hiçbir şey yok. Az dinlensin. <laughs> Bir kırılmaz akisi var kendisiyle konuşan.
Hala o akis mi?
<laughs> Bugün kıracağım onu ya dedi. Bekliyoruz.
İyi hadi bakalım göreceğiz.
Bizim için. Altan bizi görmez.
Evet.
Altan gel hadi hadi.
Akisi mi kırılır, altan mı kırılır?
Atlı çalışmayı Altan birazdan yapacak.
<laughs> Evet.
Abi Akis konuşuyor.
<laughs>
Çıt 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 çetene.
Gel haydi gel. Haydi. Gel haydi. Gel gel.
Geleyim ha. Gel ha gel haydi.
Buradan geçemez, yukarı kaldık. Haydi bir şey yok.
Bizim arabalar yürüyerek gidiyor.
Yürüdü gitti.
Yürüyerek gidiyor.
Abi
Bu tarafa durursa hiç çıkamaz daha.
Yener abi yanında kim var? O zaman Yener abi insin aşağı.
Elektrik süpürgesi çıkmaya çalışıyor.
Onu acaba şarj etmediler mi?
Az şuna göster de Suzuki nasıl geliyormuş bir görsün.
Akşamdan şarja bırakmadılar mı?
Şarjı yüzde kırk şu an.
Murat da aşağıdan kalkamıyor.
Fabrikadan ilk çıkan Samuray'la yenisi arasında kıyaslama yapıyoruz.
Yenisi nerede?
Yenisi şu gri olan elektrikli.
Değil mi?
Yüzde kırk şarjı kalmış, yüzden çıkamıyor.
Değil mi?
Lan anas, lan ne biçim geliyor? Lan lan kaç kaç. Yemin ediyorum gaza geldi. Lan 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 lan. Gaza geldi vallahi.
Cihan, Cihan olsaydı ne yapardı? La oğlum yine.
Ama bir buçuk metre fazla geldi.
He?
Bir buçuk metre fazla geldi. Şey bunların mezunları çevirdi.
Orçun şuraya dikkat et ha.
Kaçacağım lan abi.
Devrilebilirler.
Kaçacağım ben.
Bu ne sarıcalı gibi şeyler geldi.
Enes beni burada ezdi ya. Can abi. Yıllar önce dört dediye. Beni tam abi ezdi ayağımda. Tam abi ayağım sıkıştı.
Hüseyin abi, ben size ben kepçeyi getiriyorum. O abi hoş geldin. Sağ olasınız.
Yok mu bir kazma ya?
Önünden çekilin ama burada durmayın, kenarda durun.
Çıkamaz ya abi.
Kim?
Yukarıda yerleşim Yukarıda yerleşim yeri mi var?
Geçen videolarda kalan değil mi zaten abi?
Bunlar nereye Yukarıda köyü var mı?
Doğru mu?
Geri al az daha geri.
Köy var, köy, mahalle var.
Her videoda, her videoda kalan araba bu işte. Bak yine kaldı aynı yerde.
İtelim şunu da çeksin ya.
Gel lan Ertuğrul, sen itersin bunu.
Gel abi haydi.
Gel lan vallahi.
Hızını aşağıdan alıp çıkar aslında.
Gel gel. Al bir yere atalım gel.
Ne yapacaksın abi?
Bıktım ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Asfalt arabalarını kullanıyorsun.
Cihan abi yok işte olmuyor. Cihan abi olmadığından dolayı bu araba Cihan abi olsa bu araba çıkacak.
Cihan'ı getir. Cihan'ı getirin.
Çünkü yokluğunu arıyor bu araba.
Ama.
Gazma yok mu ya? Gazalım şurayı.
Kaç, yoldan kaç. Kaçın, dedeye yol verin. Bravo dede.
Ya Samuray'ı da her zaman söylemişimdir. Dede bu işi başka yapar.
Tuvalete gel ki ya.
Şuradan Murat. Bu da kırdı. Halatın var mı Murat? Murat! Murat! Halatın var mı?
Tamam.
Halatın var mı halatın? Sana zevk yaptıracağım, bekle.
Söyle. Gürcan. Onu bağlayayım çekeyim. Onu da şimdi çoluğu çocuğu izlerdir, tamam mı? Ben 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 çekeyim onu, sen montajda onu kaybet, tamam mı? Sen kendi gidiyormuş, beni kovalıyormuş gibi olsun. Bekle, geliyorum.
Abi sen var ya ne kadar düşünceli bir adam.
Şeffaf halat yaptıralım sana.
Ha, elektrik bitti.
Karışma lan sana.
Az daha bu tarafa. Az topla.
Az topla topla.
Hop.
Ne yapıyor bunlar?
Çıkmaya çalışıyor abi. Çıkmaya.
Abi o araba Cihan olmadan çıkmaz oradan.
Neden abi?
Şart, Cihan'ın olması şart.
Niye, süper güçlerim var abi?
Evet, Cihan yani Cihan olduğu zaman o araba oradan çıkar. Gürcan'ın o arabayı oradan çıkartma şansı yok. Çok zor. Çok. Altan, Cihan olması şart.
La oğlum niye gelirdi ben?
Evet, Cihan olmadan olmaz. Çıkmaz yani, mümkün değil.
Maşallah maşallah. Fotoğraf al.
Daha haydin daha ay indim daha aşağı, hadi daha bağla şunu halatı. Ya ben sadece diyorum ya, YouTube videosunda çoluk çocuk izliyordur. Murat da çıktı mesela.
Biraz halatı uzun mu bırakacaksın abi?
He?
Halatı biraz uzun.
Onu halledecek. Kimse görmeden.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Hayır, bana diyorlar ki sen nasıl çekeceksin? Sanki ejderhası var. Belki var.